Bütün izleyicilerime, eğer kilom güzel, sen de güzel diyorsan tüm baklava gönderinin tüm insanın
Bak, işle alakalı kapın çok yakın zamanda açılacak. Bekleyiş içerisindesin diyor. Özellikle iki haftadır bir bekleyiş sürecinden bahsediyor.
hadi.
İsminin içerisinde ya da baş harfinde H harfi, A harfi, T harfi ya da R harfi olan bir erkekten diyor işle alakalı müjdeli haberini çok yakın bir zaman içerisinde alacaksın diyor.
Çok ciddi bir hediye Ve artık bana diyor ki bunları sana hediye ama gerçek anlamda beni sevenlerin hediye
Ama bu biraz yönlendirme veyahut da birilerinin desteğiyle olacak dediğim gibi. Ve bununla beraberinde aşkla alakalı kapında çok kısa zaman içerisinde açılacak. İkisi de aynı döneme denk gelmiş olacak diyor ve üzerindeki etkiyi çok kısa zaman içerisinde atacaksın, bu boşluk etkisini özellikle.
Ben dedim ya güzel
Nisan ayı müjdelerle geliyor diyor. Bu müjdelerden ikisi aşk ve şey, biri aşk ve iş dedik.
fal bakıyorsun diyorsa al özel
Bir diğeri ise hane içerisinde düzelmeyle birlikte başlayacak. İkili ilişkilerinizde, hane içerisinde ikili ilişkilerinizde yaşanan sıkıntıların çözümü için verdiği bir aylık süreç.